Ali Babacan, Twitter'ın bazı hesapları kapatmasına "Utanç verici" dedi. Bakan Mustafa Varank sert çıktı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Twitter'ın kapattığı hesaplar için utanç verici ifadesini kullanan DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'a tepki gösterdi. Varank, asıl utanç verici olan karar gerekçesinde PKK ve FETÖ'yü koruyup kolladığını iddia eden Twitter'ın yanında durmaktır dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Twitter'ın kapattığı Türk hesaplar üzerinden utanç verici bir haber yorumunu yapan Ali Babacan'a yüklendi. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Twitter'ın bugün kapattığı hesaplar için utanç verici bir haber değerlendirmesinde bulunarak gazeteye verdiği röportajı paylaşmıştı. Meraklısı gidip yabancı şirketlere biat edebilir. Babacan'ın bu paylaşımına Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan tepki geldi. Babacan'ın paylaşımını utanç verici olarak nitelendiren Varank, asıl utanç verici olan karar gerekçesinde PKK ve FETÖ'yü koruyup kolladığını iddia eden, ilan eden Twitter'ın yanında durmaktır. Bu arkadaş istiyor ki Türkiye, ABD'li şirketlerin, batıdaki üniversitelerin sipariş raporlarıyla yönetilsin. Meraklısı gidip yabancı şirketleri biat edebilir ifadesini kullandı. Evet, DEVA Partisi Genel Başkanı 8.000'e yakın Twitter hesabının kapatılmasının Türkiye için utanç verici olduğunu söyledi. Haklı mı? Haklı. Sonuna kadar haklı. Niye? Çünkü AK Parti'ye yakın birçok troll hesabı tespit etmiş Twitter. Bu hesaplarla ülkede birçok tabiri caizse siyasilere ayar çekiliyor, yön veriliyor ve hükümeti hep koruyan, kollayan, hükümetin muhalifi olan bütün partilere, görüşlere, düşüncelere de devamlı tabiri caizse giydiren bir Twitter ağı kurulmuş. Tespit edilebilen Twitter tarafından 7340 hesap kapatıldı. Belki de daha çok var. Yani bu bizatihi hükümet tarafından desteklenen, hükümet tarafından görevlendirilen birçok troll hesaplar ve buna değinen DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan trollerle ülke yönetilemez diyor. Yani burada birçok troll hesaplarla hükümeti yönlendiren, hükümete destek çıkan, hükümeti eleştirenleri tabir caizse aforoz eden, linç eden yüzlerce binlerce hesaptan bahsediliyor. Aktif olarak 7340 hesap Twitter tarafından tespit edilip bunlar kapatılmış.
Bunu kim tespit ediyor? Twitter'ın genel merkezi tespit ediyor. Bu diyor doğru bir şey değildir. Bu yanlış bir şeydir. Bunun bu şekilde olması kesinlikle bu işlerin planlı, programlı, tek elden yapıldığını gösteriyor diyor Ali Babacan. Yani bir tane, iki tane, hadi beş tane diyelim. Yani bu bakanların olsun veyahut da milletvekillerinin olsun ama troll hesaplar. Yani gece gündüz devamlı hiç ilgisi alakası olmadan bunlar devamlı giydiriliyor. Belki de bot, sahte hesaplar dediğimiz hesaplar. Mustafa Varank da bunun üzerine diyor ki asıl utanç verici olan, yani AK Parti'nin yanında, hükümetin yanında, Erdoğan'ın yanında durmayıp da Twitter'ın yanında durmak. Twitter nedir diyor? Twitter bir sosyal medya hesabı bizim bildiği üzere, fakat Mustafa Varank buradan da Twitter'a ve sosyal medyaların çoğuna savaş açtığını ilan ediyor aslında. Ne diyor? Asıl utanç verici olan karar gerekçesinde PKK ve FETÖ'yü koruyup kolladığını iddia eden Twitter diyor. PKK ve FETÖ'yü koruyup kolladığını ilan eden Twitter. Onun yanında durmak diyor. Yani biz diyor Twitter'a neyiz? Karşıyız, muhalifiz diyor. Çarşı her şeye karşı gibi özgürlük alanında, sosyal medyada özgür yayın yapan bütün yayınların karşısındayız diyor Mustafa Varank. Yani ben televizyonları kontrolüm altına aldım, gazeteleri kontrolüm altına aldım, sosyal medyayı kendi kontrolüm altına alamadım. Hatta birçok buraya troll hesaplarla sızmaya çalıştım. Bunlarla Twitter tarafından tespit edildi. 7340 tanesi ve kapatıldı. O zaman diyor bunlar benim düşmanım ve benim karşımda olan Twitter'ın yanında olan da FETÖ ve PKK'cıdır demeye getiriyor. Yani benden değilsen toprağınsın hesabı. Yani ya benden ol, biat et ya da yok ol. Arkasından da diyor ki Ali Babacan için bu arkadaş istiyor ki Türkiye ABD'li şirketlerin, batıdaki üniversitelerin sipariş raporlarıyla yönetilsin. Yani Türkiye'deki kendi kaynaklarımızla değil, kendi bilim adamlarımızla değil, kendi görüş ve düşüncelerimizle değil, ABD'li şirketlerin, batıdaki üniversitelerin sipariş raporlarıyla yönetilsin istiyor diyor. Yani bu sözler kavgada söylenmez. Yani resmen diyor ki siz yerli ve milli değilsiniz. Siz diyor ABD'li şirketlerin tabiri caizse taşeronusunuz. Yani onların görüşleriyle, düşünceleriyle, efendim batıdaki üniversitelerin sipariş raporlarıyla yönetmeye talipsiniz. Meraklısı, yani meraklısı derken Ali Babacan'a ve Deva Partisi'ne söylüyor. Gidip yabancı şirketlere biat edebilir. Biat kelimesinin altını özellikle çiziyorum arkadaşlar. Zira Hükümetin, AK Parti'nin, özellikle Erdoğan'ın istediği genellikle bütün tarikatlardan, cemaatlerden, sivil toplum örgütlerinden, iş adamlarından, esnaflardan, yani bütün Türkiye'den istediği kendisine biat etmesi. Kendisine biat edildiği zaman isterse Doğu Perinçek olsun, yanında hemen ona yer açıyor. Veyahut da dünkü muhalifi kendisine geldiyse demediğini bırakmadığı insanlar bile olsa kucak açıyor. Numan Kurtulmuş'un önceki sözlerini hatırlayın. Karun değil Harun olacağız demişti. Yani Tayyip Erdoğan'a Karun diyordu. Malıyla mülküyle batıp helak olan Karun olacağız. Hazreti Musa zamanında yer ile yeksan olan, helak olan Karunlaşmayacağız, Harunlaşacağız demişti. Fakat Tayyip Erdoğan kendisini nasıl bir şekilde ikna etti bilmiyoruz. Kendisi Refah Partisi'nin, Saadet Partisi'nin başkanlığını bıraktı, Has Parti'yi kurdu. Ardından da AK Parti'de bakanlık ve genel başkan yardımcılığını halen devam ettiriyor. Aynı şekilde şu andaki Süleyman Soylu da daha önce Demokrat Parti Genel Başkanı idi. Şu anda Demokrat Parti'den ayrıldı. AK Parti'de üst düzey mevkilerde Berat Albayrak ile AK Parti'nin başına geçme mücadelesi veriyor. Yani muhaliflerini ya yanına alıyor, ya susturuyor ya da terörist ilan ediyor. Kriminalize etmek deniyor. Yani suçlusun sen. Yani benden değilsen suçlusun. Selahattin Demirtaş örneğin daha önce muteber bir siyasetçiydi AK Partililerce. Kendisiyle görüşülüyordu. Efendim barış adımları atılmıştı. Efendim dağda savaşacağını düz ovada siyaset yap diyen Mehmet Ağar'ın tavsiyelerine uyulmuştu. Abdullah Öcalan'la Apo ile görüşüyorlardı. Megri megri türküleri söyleniyordu. Ama bugün tam tersi, yani kim HDP'ye biraz yakın dursa veyahut da onlarla biz de ittifak yapacağız derse hemen anında linç ediyorlar. Halbuki Binali Yıldırım diyor ki Kürt vatandaşlarımız da bizim vatandaşlarımız demişti. En son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde. Fakat oradan istediği gibi oy alamadı ama kendilerine olumlu bir şekilde yaklaşım olsa HDP'liler tarafından veyahut da HDP tabanı tarafından hemen HDP'ye doğru direksiyonu çevirecekleri belli. Ama oradan gerekli oyu alamadıklarını hissedince hemen anında milliyetçi söyleme geçtiler ve bu sefer MHP tabanına oynamaya başladılar. Yani enteresan oyunlar dönüyor. Şu anda da Ali Babacan'a karşı yapılan bu linç kampanyası akıl Alınabilir gibi değil. Başbakan yardımcılığı yapmış, efendim Avrupa Birliği'nden sorumlu Devlet Bakanlığı yapmış, Hazineden sorumlu Devlet Bakanlığı görevinde bulunmuş. AK Parti'nin en önemli isimlerinden Babacan'a bu şekilde yüklenmek ne kadar doğru? Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve